Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bana çok soru geliyordu. Ekol S P altmış altının üst kızağı hareket ediyor mu etmiyor mu diye. Ben fabrikanın ne dediğini bilmiyorum. Bu silahı almadan önce de ben zaten internette araştırmıştım. Yani bir bölüm ediyor diyor, bir bölüm etmiyor diyor. Ediyorsa zararı ne onu da bilmiyorum. Ama benim silahımın ettiğini size göstermek istedim. Silah blowback'siz. Yani içinde şarjör varken atış yaptığınız an üst kızak hareket etmiyor. Ama içinde şarjör yokken hareket edebiliyor. Şimdi bunu göstereceğim. Ekol S P altmış altı. Bilmeyen arkadaşlar için bu şarjör. Bakın. Şarjörü taktım. Sesi dinleyin. Bakın bir şeye takılıyor. Gitmiyor. Yani zorlasanız da gitmez. Bu şekilde olmaz. Ama şurada şarjör çıkartmak için bir tuş var. Basıyoruz. Şarjörü çıkardıktan sonra silahın Ekol S P altmış altı olduğunu göstereyim. Sonra başka silahla deniyor demeyin. Şarjör yok. Bakın. Çekilebiliyor. Horoz geride kaldı. Şunu da soruyorsunuz. Bu horoz düşürme tuşu. Yukarı doğru bastırıyorum. Horoz düştü. Bundan iki taraf da var. İkisi de aynı şekilde çalışıyor. Bakın. Birine bastırdığınız zaman öbürü de hareket ediyor. Yani ikisi birbirine bağlı. Horoz metal. Şurada Picatinny ray var. Bakın. Bu silahla ben bir defa atış yaptım. Sadece aldığım zaman atış yaptım. Neden sıkıldın mı diye sorarsanız sıkılmadım ama lakin sıkacak bir yerim yok. Zaten ben bir silah almak istiyordum. Bunu aldım. Hani ileride pahalanıp da alacağıma alayım kenara atayım dedim. Silahın olması güzel ama kullanmıyorum dediğim gibi. Daha doğrusu kullanacak yerim yok. Çok isterim ben de bir şeylere sıkayım ama maalesef bu aralar arada bir YouTube'a video çektiğim için de silahımı da tanıtmak istedim.
Görüldüğü gibi arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Videomu beğenirseniz sevinirim. Herkese iyi günler.